Bu hücrenin içinden bir el sarkar ve hücreye vurur. Aslında bu hücrenin içinde bir kadın vardır ve buraya hapsedilmiştir. Çünkü bu kadın mevcut iktidarın varlığını tehdit etmiştir. İktidara rakip olarak çıkan ve iktidarı devirmek isteyen insanlar bu hücrelere mahkum edilirler. Bu kadın tam 5 yıldır hiçbir insanla iletişim kurmadan bu hücrede yaşamıştır. Kadın büyük bir öfke ve korku duyarak günlerini geçirir. Hücredeki ufak bir delik nadiren açılır ve böylece kadın nefessizlikten ölmez. Mahkumlar haftada yalnızca bir kez gönüllü biri tarafından getirilen yemekle hayatta kalırlar. Mahkumların hücreye herhangi bir zarar verememeleri için üst düzey bir elektrik ağı kurulmuştur. Eğer mahkum hücrenin kenarlarına ve tavanına zarar vermeye kalkışırsa yüksek voltaj elektrikle çarpılır. Eğer hücrenin kamerasına zarar vermeye çalışırsa bu sefer hücrenin tavanından alçalan demir katman yavaşça mahkumu ezer. Kadın yağmur suyu içerek günlerini geçirir. Nadiren gönüllü biri gelir ve ona içme suyunun yanında biraz atıştırmalık vererek gider. Ancak bunlar kadın için asla yeterli olmaz. Kadın Tahtalıköy'e gitmeyi düşünür. Fakat bundan çok korktuğu için vazgeçer. Bir gün yükselen deniz seviyesinden ötürü drone kadının bulunduğu hücreyi başka bir yere taşır. Böylece kadın sonunda bir insanla tanışır.